Ya böyle kuyruklu yalan görülmemiştir ya. Kürtçe için parantez içinde bilinmeyen bir dil yazıyor diyor. Şimdi konuşması tam anlaşılmadıysa ben okuyayım bakınız. Tane tane. Ziyaretten sonraki açıklama olması çok önemli.
Evet. Orada konuşulmuş.
Evet. Şimdi burada bilgi kirliliği var. Manipülasyon var. Yalan var. Ne dedi? Acı bir olay daha. Oo, acı bir olayı ifşa ediyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kürsüde konuşulur. İngilizce yazar. Parantez içerisinde bu söz İngilizcedir. Cümle İngilizcedir. Fransızca söz parantez içerisinde Fransızcadır diye yazılır. Her şey yazılır. Dikkat! Konuşma metninin içinde Kürtçe bir kelime geçtiği zaman parantez içerisinde bilinmeyen bir dil deniliyor. Arkadaşlar, Allah aşkına burada Allah'ın adını alma. Yalan konuşurken Allah'ın adını alma. Allah aşkına bugün ülkenin insanlarının vicdanına sesleniyorum. T R T'nin T R T Kürdü diye bir kanalı var, yayın yapıyor. Nasıl oldu da buraya bilinmeyen bir dil yazıyorsunuz? Binlerce yıldır konuşulan dili neden bilinmeyen bir dil olarak yazıyorsunuz? Doğrusu ne? <laughs> Evet. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop, meclis tutanaklarında Kürtçe için parantez içerisinde bilinmeyen dil ibaresinin kullanılmadığını açıkladı. Resmi dil Türkçe olduğu için tutanaklar Türkçe tutuluyor. Türkçe dışında bir kelime kullanıldığı zaman bu tutanağın metnine yazılmıyor. Bir dipnot işareti konularak dipnotta parantez içerisinde hatip Türkçe olmayan kelime kullanmıştır diye yazılıyor. Yani bilinmeyen dil yazılmıyor. Türkçe olmayan kelime kullanılmıştır yazılıyor. E, Kürtçe Türkçe değil. Yalan değil ki. Kürtçe konuşunca bak bu da kanun gereği, yasa gereği.
Yani İngilizce'de konuşsan, Almanca'da konuşsan Türkçe olmayan dil yazıyor.
Ana dil Türkçe olduğu için oraya bir işaret konuluyor. Dipnota gidiliyor. Orada diyor ki Türkçe olmayan bir kelime kullanılmıştır. Bilinmeyen demiyor. İkisi arasında dağlar kadar fark var Türker Bey. Kürtçe'ye bilinmeyen dil demek başka bir şey.
Tabii.
Türkçe olmayan bir dil demek başka bir şey.
Dil.
Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı adayı herkesin gözünün içine baka baka yalan konuşuyor ya. Ve bu bakınız Kürt vatandaşlarımızı tahriktir, provoke etmektir. Sen nasıl olur da Türkçe olmayan yerine bilinmeyen diye Kürtçe için yazılıyor, ne haber diye konuşursun ya. Ya ya ya.
Ama yalan e, ısrarla söylendiğinde Sedef Kabaş'ın dediği gibi e, doğrunun önüne geçiyor.
Ha. Şimdi Sedef Kabaş'ı niye gündeme getirdik bugün? Sedef Kabaş Cumhuriyet Halk Partisi'nden milletvekilliğine başvurmuş.
Başvurmuş.
Şimdi oldu işte kaymaklı kadayıf. Yalan söyleyen bir Cumhurbaşkanı adayının arkasından yalanın kitabını yazmış kişi başvuruyor C H P'ye milletvekili olmak için.
Ya meğersem onlar mı böyle diyormuş ya.
Şimdi hatırlayalım bakalım Sedef Kabaş yalan için ne demişti?
Hadi buyurun hatırlayalım.
Ama artık seyretmiyoruz.
Evet.
Yalanlarını yüzlerine çarpıyoruz.
Bir de kendisinin siyaset kitabı var bir tane.
Ya. Evet, kitabını yazdı işte. Yalanın kitabını yazdı ya. Evet.
Kılıçdaroğlu bir gafa imza attı. Cumhur İttifakı dedi e, kendi oluşumu <laughs> için. E, Davutoğlu da düzeltmeye çalıştı. Onu da izleyelim buyurun. Kılıçdaroğlu, bildiğimiz Kılıçdaroğlu gaflarına devam ediyor.
Kaç tane çam devirdi ya. Aklı nerede acaba ya?
Yani demek ki Cumhur İttifakı'nı kıskanıyor olabilir mi?
Aklı Cumhur İttifakı'nda. Yani bu dil sürçmesi de inşallah ayrı alamettir bak. Yalnız şeyin yüz ifadesine bakar mısınız Temel Karamollaoğlu'nun?
Davutoğlu. Ha Temel'e mi? Peki.
Şeyde kızarmış. E, Davutoğlu da.
Evet.
Evet.
Ya yani Davutoğlu, Karamollaoğlu hakikaten de yüzde kaç oy alacaklarını zannediyorlar. Çok merak ediyorum. Kılıçdaroğlu e, bir de serbest bırakılacak suçluları açıkladı bu hafta.
Evet.
Bakın o serbest bırakılacak suçlular da kimlermiş? P K K'ya, FETÖ'ye, her tarafa yeşil ışık Sayın Gülerce.
Kılıçdaroğlu önce, e, Kılıçdaroğlu daha önce de söylemişti bunu. Düşüncesini ifade etti diye hapse atılan kişileri ya da düşüncelerinden ötürü kimsenin hapse atılmasını istemiyorsanız, Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılmasını istiyorsanız, Osman Kavala'nın serbest bırakılmasını istiyorsanız bize katılacaksınız diye. Hiç Yasin Börü'yü konuştuğunu duydunuz mu? Hiç kimse duymadı değil mi?
Ne Eren Bülbül der, ne Yasin Börü der.
Ee, on altı yaşında Yasin Börü'yü bıçaklayıp camdan attılar, üstünden arabayla geçtiler.
Özellik açıklaması mı vardı bir de arkadaşlar akışta sırada?
Annesi ayağındaki benden ta- tanıdı evladını. Bunu hiç, hiç konuşuyor musun?
Ya o kadar.
Selahattin Demirtaş tweet attı sosyal medyadan. Katılın bu gösterilere diye. Hiç mi suçu yok?
Kadar
Evet.
Peki özellik açıklaması gelsin bir de C H P liderinin, buyurun. Ya nasıl sevinmiş P K K'lılar.
Ya yerel yönetimler özerklik şartı. Bunların eyalet yönetimi için basamak olarak düşündükleri en temel yapı. Ya bu, bunun sözünü verdi.
Resmen ülkeye bölmek bu ya.
Şimdi zaten bakınız kurultayda vermiş. Yani eleştiriyoruz biz şimdi. Mesela çıkıp desek Kılıçdaroğlu, ben yeni bir şey söylemiyorum. Bunu kurultayda söyledim. Tamam da altılı masanın adayı olarak söyleyemezsin. Bizim dediğimiz o. Akşener'in buna itiraz etmesi lazım. Ya bu göz göre göre kantonlardan, e, Kobani'deki olaylardan e, İran, Irak, Suriye ve Türkiye'de Terör kantonları kurarak Büyük Kürdistan devleti hayali içindeki bunlar. Bu hayal onların değil bakınız. Yoksa bakın normal mütedeyyin Kürt vatandaşlarımız vatana, bayrağa, millete bağlı büyük çoğunluk böyle bir şey demiyor ki. Anket yapılsın, Türkiye'den ayrılmak istiyorlar mı? Ayrı bir, böyle bir şey var mı?
Yok canım. Hiç kimse ayrılmak istemez.
Aynı vatanda, aynı bayrakta kardeş kardeş yaşıyoruz. Yani bir de bakınız şöyle bir şey var. Allah'tan korkmayandan korkmak lazım. Bu Kandil'deki teröristlerin Allah korkusu yok. P K K'lıların Allah korkusu yok. Onlara destek verenlerin de Allah korkusu yok. Bunların yönetiminde de Allah korkusu olmaz.
Tabii tabii. Şimdi e, her seferinde H D P P K K'ya yönelik P K K'yı zaten beraber olduklarını söylüyor. Ama bunu bilmeyen Canan Kaftancıoğlu varmış. C H P'nin İstanbul İl Başkanı.
Ya bir dinleyelim bakın.
E, Pervin Buldan'ın onu yalanlaması, Pervin Buldan'ın sözlerini de versinler arkadaşlar arkasına ki Canan Kaftancıoğlu da bir izlesin.
Pervin Buldan'ı kaç defa verdik. Nasıl iş Kılıç şey Canan Kaftancıoğlu dinlememiş?
Verdi.
En çok verdiğimiz.
Çok, çok enteresan günlerden geçiyoruz. Buyurun. Gözleri var görmezler, kulakları var duymazlar, değil mi?
Hayır, devamında şey vardı asıl. E, Kandil'dekileri isim isim sayıyordu. Yani şimdi Kaftancıoğlu e, nasıl oluyor da ben H D P'nin P K K terör örgütü değildir cümlesini duymadım diyor. İşte peşinden verdik değil mi?
Ya Pervin Buldan kendisi diyor P K K terör örgütü değildir diyor.
Ve yani Selahattin Demirtaş açıkça söyledi.
Tabii.
Hatta devamını da getirdiler. Terör örgütü değildir de nedir? Silahlı Kürt İsyan Hareketi'dir. Halk hareketidir, pardon. P K K neymiş onlara göre? Silahlı Kürt Halk Hareketi. Vay be. Halk hareketi, Kürt hareketi ama silahlı olanı. Şimdi mesela
Ama Kaftancıoğlu takiye yapmayı iyi bilir.
Kılıçdaroğlu çıkıp da şu açıklamayı yapabiliyor mu? P K K'nın silahı bırakması gerektiğini söylediler görüşmemizde. H D P'liler diyebilirler mi P K K silahı bırakmalı? Çözüm sürecinde devlet veya Kürt vatandaşlarımız da devlet hiç barış, diyalog yolunu düşünmedi, seçmedi demesinler diye çözüm süreci başlatıldı ya. Bölge bölge insanlar gitti değil mi? Ne oldu? İsyan hareketi başlattılar. P K K silah bırakmaz. Kim demişti silah bırakmasın diye? Hasan Cemal mi?
Hasan Cemal.
Hasan Cemal dün başvurdu. H D P'den milletvekili.
O da adaymış. Evet, H D P'den adaymış.
<laughs> Vay be.
Ya kimler kimler nerelerde ya.
Ya, ya, ya.
Takiye yapmak dedik. Canan Kaftancıoğlu bu takiyeden artık sıkıldık, kurtulma.
Evet. Ee, zaten Kaftancıoğlu ne olduğunu söylüyor. E, Kılıçdaroğlu da şehitliğe gül bıraktı demiştiniz. Onu da arkadaşlar ekrana görüntüsünü getirsinler.
Evet.
Ee, on sekiz Mart'ta H D P ile buluşacaktı. Tepkiler üzerine ertelendi. on sekiz Mart günü ve o da şehitliğe gül bırakarak e,
Göz boyacılığı yaptı.
aynen öyle.
Ey milletim, bunlara kanmayın. Bunlar P K K teröristlerinin meclisteki temsilcileriyle pazarlık yapıp sınır ötesi harekatlara girişmeyeceğlerine dair teminat verirken P K K'nın şehit ettiği millet evlatlarının ziyaretine gidiyorlar. Bunlara inanmayın, kanmayın. Milletim uyan. Uyananımız çok ama hala muhalefet tabanında Erdoğan gitsin de ne olursa olsun dur bakalım ne olacak düşüncesiyle hiç de vicdani olmayan, makul olmayan düşüncelere sahip insanlar var.
Evet.
Evet.
Ee, başörtüsü hakkında Kılıçdaroğlu'nun söylediklerini bir kere daha bir hatırlayalım dilerseniz.
Takiye konusunu konuşurken evet.
Takiye konusunda örnek. Buyurun, Kılıçdaroğlu başörtüsü konusunda ne demişti? Evet, yani bir metrelik bez parçası dediği başörtüsü konusunda evet, ve başörtüsü sorunu ben çözdüm dedi.
Şimdi ne diyor? Mevlüt okutacağız diyor, değil mi? Şimdi bunları biz kaçtır getiriyoruz gündeme de e, inşallah e, ikna olmama kararı vermiş olanlar biraz düşünseler, yani bu insanlar samimi değil. Başörtüsüne bez parçası diyor ya, bir metrelik. Karamollaoğlu da diyor ki o eskidendi diyor. Şimdi Karamollaoğlu üzerinde duracağız tabii. Bu şeyin e, Mansur Yavaş'ın da e, ne hallere düştüğünü gösteren sözleri var.
Ya o bayağı demek ki koltuk meraklısıymış, Cumhurbaşkanı yardımcılığını bekliyormuş ama bakın neler neler demişti Mansur Yavaş, sonra neler oldu.
E, yani işbirliği yapıyorsunuz yani.
Evet. Yani gördük Sayın Yavaş neler yaptığınızı.
Heh. Ha.
E, depremzedenin de İmamoğlu'na tepkisi var. Yani o bölgede tabii altılı masa üyeleri de gidiyor ama hakikaten tepkilerle karşılaşıyorlar.
Evet.
Buyurun, ne demiş depremzede? P K K ile işbirliği yapıyorsunuz diyor vatandaş.
Çünkü vatandaş neyi biliyor bak Türker Bey. P K K terörünün kırk yıllık bilançosunu Emniyet Genel Müdürlüğü Terörle Mücadele Dairesi Başkanlığı rakamlarla açıkladı. bin dokuz yüz seksen dörtten bu yana altı yüz yetmiş beş polisimiz, beş bin dokuz yüz kırk beş askerimiz, bin beş yüz elli altı güvenlik korucumuz şehit oldu.
Bunları kim yaptı? Zebaniler mi geldi yaptı? Başka ülkeden askerler mi geldi yaptı? Eşkıya mı yaptı? P K K teröristleri yaptı. altı yüz yetmiş beş polisimiz, beş bin dokuz yüz kırk beş askerimiz, bin beş yüz elli altı güvenlik korucumuz şehit oldu. otuz sekiz yıl süresinde altı bin sekiz yüz on iki polis, on beş bin yedi yüz yetmiş sekiz asker, iki bin dört yüz yedi güvenlik korucusu da yaralandı. Bu sürede beş bin yedi yüz yirmi dört sivil vatandaşımız hayatını kaybetti. beş bin yedi yüz yirmi dört sivil. Bebek var işlerinde. Hamile kadınlar var, öğretmenler var. Saf, sıradan vatandaşlarımız var. Toplu katliama uğrayan vatandaşlarımız var. Evet.
Evet.